Tekrar iade edilmiş ve editör tarafından gözden geçirilmiş son tarih midir kabul tarihi? Neyi öneriyorsunuz? Teşekkür ediyorum.
Şimdi düzeltmeden gelen bir makalenin basılmama ihtimali de var ama sonrasında siz düzeltmeye de tekrar bakıyorsunuz.
Basılacağını varsayıyoruz. Yani çünkü yayınlanan makalenin ilk sayfasında gönderim ve kabul tarihini yazdığımız varsayıyoruz. Her halükarda olumlu olduğunu düşünerek soruyorum. Elbette reddedildiği takdirde o makale yayınlanmayacağı için tarihini de
Anladım ama yok, düzeltmeye de gitse de geldikten sonraki, e, evet, son kabul edilen tarihtir.
reddedilebilir. Elbette. Evet. Son.
E, zamanımız ne kadar var bilmiyorum, yirmi dakika. Biraz hızlı, belki çok dergi özelinde olmazsa sorularımız daha iyi olacaktır. Bu tarafa geçelim biraz.
Biraz da arkalara doğru gidebiliriz bir sonraki turda.
Evet.
Adem Başpınar, Kuram ve Uygulamada Eğitim Bilimleri Dergisi. Ee, yani belki tıp alanının sosyal bilimleri zayıflattığı bir nokta, en azından değerlendirme kriterleri açısından. Kitap değerlendirmeleri, book review. Buna nasıl yaklaşıyorsunuz?
Ee, nasıl yaklaşıyorsunuz? Yani T R dizin kriterlerinde, e, kitap değerlendirmelerini elbette dizinliyoruz.
Evet.
Ama hani çok sayıda mı yer veriyorsunuz?
Hayır, mesela sayı başı, sayıda üç, dört belki. Bir sayıda üç, dört.
Yani ortalama makale sayınız nedir? Hani sayı bazında nasıl?
beş, altı. beş, altı.
Oo.
Şimdi beş altı tane
Geriye çok makale kalmamış.
şöyle ifade edeyim aslında, hani sayıdaki e, makale yoğunluğuna bağlı olarak e, belli bir oran veremeyiz ama hani eğer ki beş altı tane makale yayınlayıp bunun üç dört tanesi book review ise
Değil. Artı beş, altı makale, dört de kitap değerlendirmesi.
Ha, toplamını sormuştuk. beş altıyı toplam diye düşündük. Ee, yani belli bir oran yok ama komite hocalarımızdan
buyurun hocam.
Şimdi e, sevgili meslektaşım, makalelerden ve bilimsel ürünlerden söz ediyoruz. Kitap incelemesi son derece değerli ama az önce sayılmıştı. yüzde elli kuralı için üç kriter vardı, üç e, biçim vardı. Olgu sunumu, derleme ve e, bilimsel araştırma. Bu üçünün dışına giren o kadar fazla e, yol var ki bizim bilimsel ürünlerimizi aktarırken. İşte editöre mektuptan tutun, kısa derleme, kısa not, nasıl yapıyorum? Bunlar bizim alanımızda değil. Dizinlenme farklı. Sizin söylediğiniz hele yüzdeyi etkileyecek bir şekilde ikincil ya da üçüncül işte bu e, farklılıklardansa zaten e, dizinlemeyi e, zora sokacak bir sayıdır bu. Tamam?
Mehmet Bey, kullanıcı kayıtları ile ilgili bir şey sormak istiyorum.
Peki, biraz arkaya gidelim.
Ya birkaç tane de arkadan e, zaman yettikçe soru alalım.
Buyurun.
Öncelikle teşekkür ediyorum sunumlarınız için. Halil İbrahim Doğramacı, on dokuz Mayıs Üniversitesi İlahiyat Fakültesi dergisinden. E, Dergi Park kullanıcı kayıtlarıyla ilgili iki tane problemimiz var. Birincisi, hakem olarak kendisini kaydetmiş hocalarımızın e, mükerrer kayıtları. E, Mehmet Boz...
Pardon.
Evet.
Dergi Park toplantısı yarın.
E, tamam, o zaman peki pekala.
E, Dergi Park sorunları yarın konuşulacak. Burada ona cevap veremeyiz.
Tamam, bugün bugün e, Yeşim Hanım'ın sunumuyla ilgili çok özür dileyerek hepinizden bir dakikanızı alacağım. E, şöyle bir şey söylendi. E, dergi politikası diye bir kelime geçiyor ya. Bu dergi politikasının e, bütün editör hocalarımdan özür dileyerek e, dergi yayın politikasıyla sınırlandırılması gerektiği, şu anda bütün üniversite dergilerinin sahibi olarak rektörlerin, hocalarımızın, genel yayın yönetmeni, sorumlu yönetmen olarak dekanlarımızın görüldüğü ve editörlerin de belli bir alanın hocaları olduğu düşünülürse, dergi politikasının o polis kavramı, politika kavramının daha genişletilerek üniversite içindeki dedikoduların, üniversitede bir alanın baskılanması, bir alanın ön plana getirilmesi gibi bir politika olamayacağı ama bunun somut örnekleriyle maalesef karşılaştığımızı hatırlatmak isterim. Dergi politikası editörlerimizin, hepimizin kafasındaki yazara ait ön yargı politikası da olmaması gerekiyor diye düşünüyorum. Sadece yayın politikasıyla sınırlandırılmalı. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Buyurun mikrofonu aldım.
Cevap vermek
Ben e,
Yorum, yorum yapıldı ama cevap verelim mi?
Siz cevap isterseniz.
öncelikle herkese tamam tamam.
Pardon, özür dileyerek mikrofonu alabilir miyiz?
Sorayım mı?
Yok, ben e, hocamıza söz vermemiz gerek.
Yeşim Hoca'ya ön sıraya, buraya lütfen.
Çok teşekkür ederim. Netleştirmek adına iyi bir soru oldu bu aslında. Biz e, bilimsel derneklerin arkalarında olduğu dergilerden bahsediyoruz. Bilimsel kurumların, eğitim kurumlarının arkalarında olduğu ya da güvenilir yayın evlerinden bahsediyoruz. Dolayısıyla burada sözü edilen sadece ve sadece bilim politikasıdır. Yayın politikasıdır. Başka hiçbir şey değildir. Yanlış anlaşılma olmasın netleştirmek adına. Teşekkür ederim yine de.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz.
Buyurun mikrofon size, sorunuzu alalım.
E, ben Sakarya Üniversitesi'nden Eğitim Fakültesi Dergisi'nden Furkan Aydın. E, biz T R dizine başvurduğumuzda bize ilk önce altı sayfalık bir düzeltme metni gönderildi. Biz bunun hepsini e, izlenmeye alarak e, düzenledik. Sonradan gelen ikinci bir düzeltme ise bir sayfa ve dört maddeden oluşuyor. İki maddesi bizi şok etti. E, aynı yerden e, bir tane derginiz T R dizinde yayınlanıyorken siz neden başvurdunuz? Birincisi buydu. Hani başvurma, başvurmama gereği falan vardı.
Pardon.
O tam olarak irticalen söylüyorum. Aklımda kalan.
Ben tekrar etmenizi isteyecektim, anlayamadım.
E, aynı yerden, aynı kurum, Sakarya Üniversitesi, aynı alan.
Aynı kurum mu?
Yani birisi Sakarya Üniversitesi Eğitim Dergisi, Eğitim Bilimleri Enstitüsü'ne bağlı.
Öbürü de Sakarya Eğitim Fakültesi.
Aynen öyle. E, bizi bu şok etti. Yani iki e, yerden başvuru yapamıyor muyuz ter, dergide, dizinde? Yani.
Bir bunu merak ediyorum.
Şimdi e, şu- hemen cevap verelim isterseniz. Genel olarak e, Türkiye'deki akademisyen, e, araştırmacı ve yazar yoğunluğuna baktığımız zaman e, belli alanlarda hani üniversite açısından baktığınızda işte sayısal veriler vardır. Bu sayısal verilere bağlı olarak bir üniversiteden aynı konu alanındaki hani e, daha geniş akademisyene sahip üniversitelerde farklı şeyler olabilir ama dar alanlarda birden fazla derginin çıkması hem emeğin hem yazarların e, parçalanmasına neden olacağı için genelde komitelerimiz konu alanlarıyla ilgili e, birleşilmesinden ve bu şekilde dergi çıkartılmasından yanadırlar. Örneğin sizin üniversitenizde böyle bir şey varken atıyorum e, daha doğudaki üniversitelerin bölgelerinde dergilerin birleşmesi yönünde tavsiye kararları bile vardır. İki üniversite ayrı ayrı aynı gruptan dergi çıkartmasın. İki, birisi bir alanda, birisi bir alanda çıkartsın şeklinde.
Yani birisini kapatalım e, ve ismini mi birleştirelim? Bunu tam olarak anlamış değilim. Çünkü birisi iki bin bir yılından beri yayın yapmaya e, devam ediyor. iki bin on altıya kadar köklü bir dergi. Yani e, tavsiye olarak komple birleştirip ismini de değiştirmemizi mi öneriyorsunuz? Tam olarak burayı anlayamadım ben.
İsmini birleştirebilirsiniz. Yani burada emeğin e, ve yazarın, okuyucuların dağılmaması, akademik yoğunluğa bağlı olarak alanlarda sonuçta çıkacak araştırma makalesi sayıları bellidir. Hani e, atıyorum yüz kişiden oluşan bir akademik camia konu alanında on tane dergi çıkartmak e, oradaki makalenin yazarlarına, hakemlerine, editörlerine ve çalışmalarını aslında parçalamak anlamına gelir. Türkiye açısından baktığımızda Türkiye açısından baktığımızda e, tavsiye ettiğimiz, eğer ki yoğunluk çok fazla yoksa bu dergilerin ki aynı kurumda eğitim alanında iki tane dergi çıkması çok da tasvip edilmiyor. Yani bu komitemiz tarafından alınmış bir karardır. Hani tıp olur, tıpta öğrenci çok, doktor çok, araştırmacı çok. Ee, burada hani o yoğunluğa göre birden fazla dergi çıkabilir. Dergiler konu alanına göre bölünebilir. Buyurun.
Ee, Mehmet özür dilerim. Ee, sevgili arkadaşım, kesinlikle size katılıyorum. Kurullarımızdan da bu şekilde bir kısıtlayıcı karar çıkmaz. Ama öneri çıkabilir. Bakın ben de diyorum ki Türkiye'de dergi enflasyonu var. Azaltılmalı. Ama bu, aa Hasan sen dergini kapat, ee, Hüseyin sen de e, lağvet. Böyle bir şey yok. Orada muhtemelen bir e, yanlış anlaşılma vardır. Eğer böyle bir e, sonuç geldiyse hangi kurul olduğunu da bilmiyorum. Genel olarak ben özür dilerim. Çünkü bizim amacımız nitelikli dergilerin çıkması. Etki faktörünün yükselmesi için tabii ki tıp alanında söylüyorum. Kadın doğum alanında on beş tane dergiye gerek yok. Ama on altıncı dergiyi de ben sen lütfen çıkma deme hakkına hiçbir zaman sahip değilim.
TÜBİTAK da sahip değil, TÜBİTAK'ın yöneticileri dahi böyle bir şeyi söylemezler. Söyleyemezler değil, söylemezler.
Ama bizim raporda bu şahsen yazılıyordu hocam.
Oradan dolayı özür diliyorum hangi kurulsa.
Ee, şöyle bir şey daha var. Şimdi aynı yerdeyiz fakat Eğitim Bilimleri Enstitüsü'nün taşınma söz konusu. Bu sefer Eğitim Fakültesi farklı bir ilçede, kampüse taşınma söz konusu var Eğitim Bilimleri Enstitüsü'nün. Mesela şimdi nasıl ortak çalışabiliriz farklı ilçelerde?
Hocam e, bu
Bu ancak
Ee,
konuyu bu konuyu ben e, komitemizde
ancak öneridir.
ya biz çok...
komitemizde tekrar değerlendirip siz buraya kadar zahmet etmiş ve bu
E,
Ben teşekkür ederim.
soruyu sordunuz.
Doğrusu bu.
E, konuyu
tamam.
Bu, bu sadece bir öneridir.
değerlendirdikten sonra tekrar size döneceğim.
Çok e, özür dileyerek tekrar bir, bir sorum daha var.
Orhan Hocam, son bir soru daha alalım.
Ee, şey, editör katkısı görülmedi diye bir not da düşmüş. E, dört maddeden bir tanesi de bu.
Evet.
Editör katkısı kriterlerde e, bizzat dinledim. Editör katkısı şöyle şöyle rapor editör gönderecek diye bir ibare göremedim. Fakat bizim maddelerde editör katkısı görülemedi diye bir ibare. Bunun ne anlama geliyor tam olarak onu da öğrenmek istiyorum.
Şimdi dergilerde bu kriterleri bahsettiğimiz şeyler aslında editoryal titizlik ve editoryal katkılar için e, konmuş ve çalışılması gereken kriterler de vardır gördüğünüz üzere. E, değerlendirirken dergimizin sayısı alındığında e, editoryal titizlik dediğimiz hani imla kuralları, hakem değerlendirme sisteminin oturması, bunlar tamamen genel, derginize özel değil tabii ki. E, editörlerin yapması gereken görev ve sorumluluklarının tam olarak dergi sayısına yansımadığıyla ilgili oluşmuş olan bir görüş. Anlatabildim mi? Son bir soru daha aldıktan sonra e,
Mikrofon elimdeyken sorayım mı ben? Mikrofonu buradan elime geçirdim hocam, sorayım mı? Çok kısacık. Ee, dergilere bu sisteme yükleyeceğimiz olumsuz raporlardan biri olarak editörlerin doğrudan reddettiği makaleler olabilir mi? Ya da onları bir biçimiyle değerlendirmenizi esasında istiyor musunuz? Örneğin benim spesifik bir alanda, e, nüfus bilim alanında, Nüfus Bilim Dergisi'nin editörüyüm. Bazı sayılarımız oluyor ki hakem süreci sürecinde hiç reddetmediğimiz makalelerimiz var. Ama ben bir makaleyi hakeme göndermeyi reddetmişim editör olarak. E, bu biçimde reddetmişim bir raporla. Bu bir olumsuz rapor olarak kaydedilebilir mi? Yoksa hakeme gönderilenler arasından bir rapor mu bahsettiğimiz örnekten? Yok mesela, bir sayımda yok öyle bir rapor. Ne yapmam gerekiyor?
Şimdi elbette o da bir e, reddir. Dergi, yayın kabul etmiyorsunuz. E, hatta biz dergilerden hani makale kabul red oranlarını da isteyelim. Gerçekten bir dergi makale reddediyor mu yoksa her e, gelen makale başvurusunu değerlendirip basıyor mu şeklinde e, yorumlarımız da olabiliyor. Bu anlamda evet bir makalenin reddolduğunu gösteriyor ama bütün yükleyeceğiniz e, örnekler bu şekilde olursa sorun yaratır.
Peki bunun e, Örneğin buna ben bir e-mail ile yanıt vermişim. Bu tür bir format kabul edilebilir bir format mıdır reddetme formatı olarak, yoksa onun da bir değerlendirme raporu mu olmalı?
E, makale nereden geliyor size? Başvuru sisteminiz, bir makale yönetim sisteminiz yok mu?
Ee, editörün kurumsal e-postasına geliyor. O kurumsal e-posta üzerinden de bir yazıyla e, hakeme gönderilmeden reddedilmiş örneğin bir makale.
E, kabul makalelerde değerlendirme sisteminiz nasıl? Bir formunuz mu var?
Onun için formumuz var.
Yine e-posta mı?
Evet, hakemlerimize bir formumuz var. Hakem formu gönderiyoruz.
Hı hı. Ama öyle bir şeyde bizde yine isim ve e, imza gerekir öyle bir durumda belgeleyebilmeniz için.
Genellikle e-posta üzerinden yürüyor. Ya, ama bu durumda editörün ismi ve imzası.
Tabii.
Tamam.
Son bir soru alarak e,
Ön tarafta beyefendi soruyor.
O formu yükleyebiliyorsak onu Ben sayılarımızda üzerinden gitmiş gelmiş gitmiş gelmiş sonunda kabul etmiş.
tamam.
Reddettiğimiz
Hasan Küçükbay, Kimya Derneği adına çıkarttığımız bir dergi için arıyorum sizi.
hepsini yayınlamış.
Pardon, anlayamadım. Tekrar edebilir misiniz?
Kimya Derneği adına Turkish Journal of Chemistry Sectional Dergi Editörü olarak arıyorum. Hasan Küçükbay, İnönü Üniversitesi. Aydınlatıcı bilgileriniz için teşekkür ediyorum. İki küçük sorum olacak. Birincisi, her ne kadar yazılı metinlerinizde sadece basılı dergiler için P D F göndereceksiniz olmasına rağmen ama sunumlarınızda sanki ayrıca bir de e, P D F'nin dışında basılı isteniyor gibi bir şey aldım başvuru süresinde.
Tüm dergiler için P D F yüklemenizi istiyoruz. Elektronik basılı fark etmiyor.
Tamam.
Ama basılı yayınlananların bir adet basılı kopyası isteniyor.
Anladım. İkinci sorum ise, şimdi bu dergilerde artık intihal intihallerin önüne geçilmesi için Turnitin gibi programlar var. Sizin T R Dizin editörü kapsamında bu oranınız nedir? Tavsiye ettiğiniz on beş midir, yirmi midir? Böyle bir şeyiniz, tavsiyeniz olabilir mi? Bir, böyle bir standartizasyonu sağlamak için. Teşekkür ederim.
Ee, Acquire kapsamında iThenticate programı tüm üniversitelerimize açık intihal e, tespit programı geliyorum hemen.
Oran olarak bir
Bu konuyla ilgili daha önceki eğitimlerimizde de çok tartışma oldu. Ee, buradaki benzerlik oranı aslında bilim dallarına göre çok farklılıklar gösterdiği için e, net bir oran ifade etmek çok da doğru olmayacak. Tamamen örnek için söylüyorum. E, bunu konu alanındaki değerli hocaların, üstadların belki belirlemesi gereken bir şey. Mesela mühendislik alanı için söylenilen rakam yüzde yirmi beş otuz aralığıdır. Fakat bunun içinde öyle ince noktalar var ki referanslar bu intihale, e, benzerliğe dahil edilecek mi, edilmeyecek mi? Sosyal bilimlerin kendi içinde bir sürü alt alanı var. Bu alt alanlardaki makalelerdeki benzerlik olan oranları belki yüzde altmış yetmişlere çıkacak. Bunun için bir şey söyleyemezsiniz. Öyle olunca bu tamamen, e, kendi bilim dalları içerisinde hocalarımızın, üniversitelerin belki belirleyeceği bir konu. Hani bizim de gündemimizde olabilir ama bu ne kadar geçerli olur? E, kesin bir şey vermek ne kadar da doğru olur, o da ayrı bir tartışma konusu. Yani o yüzden hani vermemiz uygun olmaz rakam olarak.
Ben de son bir soru sormak istiyorum da.
Peki bu son. E, çünkü bir beş dakikamız kaldı. Hemen kısa bir soru lütfen.
Mardin Artuklu Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü'nden katılıyorum. Mukaddime Dergisi'ni temsilen geldim. Ya bize gelen makaleleri biz editörler kurulumuzda herkes alanına göre değerlendiriyor. Bir ön değerlendirmeden geçiriyoruz. Takdir edersiniz ki yedi sekiz makale yayınlıyorsak bir sayıda en az on beş yirmi tane makale gelmiştir. Fakat hakemleri daha zayıf akademik içeriklerle yormak istemediğimizden bu ön değerlendirme kurulunda gelen, gelen makaleleri, tarihten gelen makaleleri tarihçi arkadaşımız, sosyolojiden gelen makaleleri sosyolojiden arkadaşımız hep beraber değerlendiriyoruz. O değerlendiriyor ve de bir ön değerlendirme formumuz var. Eğer biz bu çalışmanın alana katkısının zayıf olacağına inanıyorsak, ya bunun ge-, somut gerekçelerini bir, e, form halinde yazaraktan, her sorunun karşılığını yazaraktan hakem, e, yazarlara, e, dönüş yapmış oluyoruz. Yazarlar bu bizim kurumsal e-posta adresimize veyahut da sistem üzerinden bu makaleleri gönderiyorlar. Biz de bunları tekrar sistem üzerinden onlara gönderiyoruz. Hakemlemiyoruz. Ön değerlendirme aşamasında reddediyoruz. Yanlış mı yapıyoruz? Bunu sormak istedim.
Yok, siz o alana katkı sağlamayacağını düşünüyorsanız, e, bana göre zaten doğru yapıyorsunuz.
Hani bunları da muhafaza ediyoruz.
Yani
Siz talep ederseniz bu raporları biz size iletebiliriz. Arşivimizde vardır. Bunu öğrenmek istiyorum.
tabii ki.
Teşekkür ediyoruz.
Mehmet Hocam, özür dileyerek ben de son bir soru soracağım. T R Dizin Turkish Citation Index olma durumu var mı? Çabalarınız var mı? Teşekkür ediyorum.
Sabah Mirat Bey'in ULAKBİM Müdürü tarafından e, söylendiği üzerine e, yazılımsal konuda çalışmaları yürütüyoruz. E, ve Mirat Bey'in yine verdiği e, bilgiye göre bu senenin sonunda beta sürümü.